En güzel dua Fatiha Suresi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınır, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. O, Rahman ve Rahim'dir. Kıyamet gününün tek sahibi O'dur. Allah'ım, yalnız sana ibadet eder ve yalnız senden yardım dileriz. Bizi doğru yola ilet. Kendilerine nimet verdiklerinin yoluna, gazaba uğrayanların ve sapıtanların yoluna değil. Amin. Allah'ım kabul eyle. Değerli kardeşlerim, Fatiha suresi bilindiği gibi Kur'an-ı Kerim'in ilk suresidir ve aynı zamanda bir duadır. Yüce Mevlamızın bize gönderdiği ve sevgili Peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin tebliğ edip öğrettiği ilahi bir dua. Fatiha vesilesiyle Elmalılı merhum Hamdi Yazır'ın tefsirinin başlangıç kısmına yazdığı şu ön sözü, müminlerin gönlüne bir sevinç ve heyecan vermesi dileğiyle paylaşıyorum. İlahi, hamdini sözüme sertac ettim, zikrini kalbime miraç ettim, ben yoktum var ettin, varlığından haberdar ettin, aşkınla gönlümü bir karar ettin, İnayetine sığındım, kapına geldim, hidayetine sığındım, lütfuna geldim, kulluk edemedim, affına geldim, şaşırtma beni, doğruyu söylet, neşeni duyur, hakikati öğret. Sen duyurmazsan ben duyamam, sen söyletmezsen ben söyleyemem.
Sen sevdirmezsen ben sevemem. Sevdir bize sevdiklerini, yerdir bize yerdiklerini, yar et bize erdirdiklerini. Sevdin Habibini kainata sevdirdin. Sevdin de hilat-i risaleti giydirdin. Makamı İbrahim'den makamı Mahmud'a erdirdin. Server-i asfiya kıldın, Hatemi enbiya kıldın, Muhammed Mustafa kıldın. Salatü selam, tahiyyetü ikram, her türlü ihtiram ona, onun alü ashabu etbaına ya Rab. Değerli kardeşlerim, Fatiha Suresi Kur'an-ı Kerim'in ilk suresidir. Görüldüğü gibi bu surede Yüce Allah'ın bazı isimleri, sıfatları zikredilmektedir. Müslümanlar kıldıkları namazların her rekatında bu sureyi bir kere okurlar. Böylece bir günde en az 30-40 defa okunmuş olur. Müslüman her okuyuşunda kendisini yaratan Allah'ına hem yalvarmakta hem de söz vermektedir. İyyâke na'budu hitabıyla Allah'a şöyle söz vermektedir. Allah'ım, seni bilip tanıdım, Rahmansın, Rahimsin, birsin, eşin ve ortağın yoktur. Bunun için de ben yalnız sana ibadet ediyorum ve senden başka hiç kimseden yardım istemiyorum. Sen varken başka birisinden nasıl yardım istenebilir? Sen din gününün yegane sahibisin. Bana saymakla bitmeyecek kadar çok nimet verdin. Bunların şükrünü eda edebilmem mümkün değil. Onun için sana hamd ediyorum, sana şükrediyorum. Zaten hamd edilecek tek varlık sensin. Ben öyle sağlam bir imana sahibim ki senden başka kimsenin önünde eğilmem. Sen benim Allah'ımsın. Beni sen yarattın, sen hayat verdin. Ben hiçbir şey bilmiyorum. Yalan yanlış yollara gitmek istemem. Kendi başıma doğru yolu bulabilecek güce, kuvvete de sahip değilim. Öyleyse ey Rahman ve Rahim olan Allah'ım, beni hidayet yoluna ancak sen ulaştırırsın. Öyle sapıtıp senin yolundan başka yollara gidip dalalete düşen sapıkların yoluna değil, kendilerini sevdiğin ve dolayısıyla nimetlere gark ettiğin sevgili kullarının gittikleri yola, sırat-ı mustakime götür. Duamı kabul eyle Allah'ım.
Bu duayı daha küçük yaştan itibaren her gün defalarca okumaya başlayan Müslümanın şahsiyeti de ona uygun olarak teşekkül etmeye başlar. Ve Müslüman Allah'tan başka hiç kimsenin huzurunda eğilmez. Dünya çıkarları onun gözünde hiçbir anlam ifade etmez. O yalnız hak ve hakikatin arkasından gider. Bu ve burada açıklama imkanı bulamadığımız diğer sebeplerle Fatiha suresinin okunması çok faziletlidir. Bundan dolayıdır ki her namazda mutlaka Fatiha okunur. Fatiha'yı okumadan namaz kılmak mümkün değildir. Çünkü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Fatihasız namazın noksan olduğunu ısrarla belirtmişlerdir. Ben bir kere mescitte namaz kılarken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beni çağırmıştı. Namaz kıldığım için icabet edememiştim. Namazı kılıp yanına vardığımda, "Ya Resulallah, namaz kılıyordum" diye özür beyan ettim. Bunun üzerine o, Allah Kur'an'da, "Ey müminler! Resulullah sizi kendinize hayat verecek şeylere davet ettiği zaman icabet ediniz buyurmadı mı?" dedi. Sonra bana, "Ey Said! Sen bu mescitten çıkmazdan önce sana bir sure öğreteceğim ki, o Kur'an'daki surelerin sevap bakımından en büyüğüdür" dedi. Sonra elimi tuttu, mescitten çıkmak istediği sırada ben, "Ey Allah'ın elçisi, sana bir sure öğreteceğim ki o Kur'an'daki surelerin en büyüğüdür demiştin" diye hatırlattım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, o sure Elhamdülillahi Rabbil Alemin'dir ki namazlarda tekrar olunan 7 ayet ve bana ihsan olunan Kur'an'dır buyurdum. Değerli kardeşlerim, Fatiha suresinin değerini anlatmak elbette mümkün değildir. Ancak şu kutsi hadis bize bu konuda ışık tutmaktadır. Fatiha'yı kendimle kulum arasında ikiye böldüm. Yarısı benim, yarısı da kulumundur. Kulumun istediği hakkıdır, kendisine verilecektir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem devamla buyuruyor ki, bir kul Elhamdülillahi Rabbil Alemin dediği zaman Allah kulum bana hamd etti der. Kul Errahmanirrahim dediğinde Allah, kulum beni umumi ve hususi manada olan merhametle andı, beni övdü der.
Kul Maliki yevmiddin dediğinde Allah, kulum beni büyük tanıdı, bana saygı gösterdi der. Kul İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in dediği zaman Allah, bu benimle kulum arasındadır. İbadet kuluma, yardım ise bana aittir. Kulumun istediği verilecektir der. Kul ihdinas sıratal müstakim, sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn dediğinde ise Allah, bu dilek kula aittir, İstediği verilecektir buyurur. Değerli kardeşlerim, Fatiha suresinin fazileti hakkında rivayet edilen bir hadis de şöyledir. İbn Abbas radıyallahu anh demiştir ki, Cebrail Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında otururken üstünden kapı açılmasına benzer bir ses duydu. Başını yukarı kaldırdı. İşte şu bugünden başka hiç açılmamış bir kapıdır dedi. Ondan bir melek indi ve bu yeryüzüne inen bir melektir ki bugünden başka asla inmiş değildir dedi. Selam verdikten sonra ancak sana verilen ve senden önce hiçbir peygambere verilmeyen iki nur ile müjde sana. Bu iki nur Fatihatül Kitap ile Bakara suresinin sonlarıdır. Bunlardan okuyacağın her bir harfe karşılık istediğin mutlaka sana verilecektir dedi. Bilindiği gibi Bakara suresinin sonu Amener Resulü diye meşhur olan dua ayetleridir. Fatiha suresi şifa niyetiyle de okunur. Buhari'nin Ebu Said el-Hudri tarikiyle rivayet ettiği bir hadiste Arap kabilelerinden birinde bir şahsı akrebin soktuğu, her çareye başvurmalarına rağmen tedavi edemedikleri anlatılır. Neticede Ebu Said el-Hudri Fatiha suresini okur ve hasta iyileşir. Değerli kardeşlerim, Fatiha suresinin faziletine dair kaynaklarımızda çok geniş bilgi vardır. Hepsini burada anlatmak mümkün olmadığı için bu surenin yalnız namazlarda değil her zaman okunabileceğine işaret etmekle yetiniyoruz. Besmele ise zaten bütün Müslümanların hangi iş olursa olsun başlarken okumaları gereken bir ayettir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde Besmele ile başlanmayan her önemli iş, bereketsiz ve neticesiz kalmaya mahkumdur buyurmuşlardır. Dikkat edilecek olursa Allah, Rahman ve Rahim kelimeleri, yani Allah'ın Fatiha suresindeki isimleri orada da geçmektedir. Her işimizde, derse çalışırken, yemek yerken, herhangi bir işe başlarken besmele ile başlamak gerektiğini çocuklarımıza öğretmeliyiz. Bu konuda annelere daha fazla görev düşmektedir. Çünkü küçük yaşta çocukların eğitimi ile daha çok onlar meşgul olmaktadırlar. Değerli kardeşlerim, en güzel dua Fatiha suresi hakkında sizlere bilgi verdim. Önemli duaları sizlerle paylaştım. Rabbim istifade eden kullarından eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.